Öldük mü? Sanırım cennetteyiz. Burası bizim eski yurt.
Kızlar?
Rose? Sanırım gerçekten cennetteyiz. Solunuza bakın. YG Eğlence Şirketi'ne öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Black. Size etrafı gezdirmek için ben görevlendirildim. Burada bir yıldır stajyerim. Etrafı gezmeden önce sorusu olan? Rüyada falansak umarım bizi kimse uyandırmaz.
Neler oluyor? Ben sanırım ne olduğunu anladım. Cennetteyiz değil mi? Hayır Lisa, ben Y evrenindeki ölmüş Rose'nin kılığına girip bir şekilde çekici ele geçirdim ve sizi kurtarmak için Y evrenine geçtim. Orada olaylar biraz karıştı ve Black çekiçle zamanı geriye aldı sanırım. Yoksa nasıl 2010 yılına geri dönelim ki?
Haklısın. Şu an stajyerliğimizin ilk günündeyiz. Bu anın her saniyesini hatırlıyorum. YG Eğlence Şirketi'ne öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Black, size etrafı gezdirmek için ben görevlendirildim. Burada bir yıldır stajyerim. Etrafı gezmeden önce sorusu olan? Black'e Türkiye'den gönderdiğimiz o parça bu işe yarıyordu demek.
Yani şimdi cennette değilsek, rüyada da değilsek, zamanda geriye gittiysek, o zaman...
Konuşmanız bitti mi? Yoksa bitmesini mi bekleyeyim? Ağaç oldum burada.
Black!
Aa! Eğer bir daha bana sarılacak olursanız bunu yine yapmaktan çekinmem.
Yumruğunu bile özlemişim.
Arı mı vızıldadı?
Yine eskisi gibi beni görmezden geliyor. Bunu bile özlemişim.
Saçınızı başınızı toplayın. Hazır olduğunuzda size salonları gezdireceğim. Gezmemize gerek yok. Duygularımız karşılıklı. Ben de sizi gezdirmek istemiyorum zaten. Ama mecburum. Ondan dolayı değil. Biz odaların tümünü biliyoruz. Jennie, pot kıracaksın. Tamam, sustum.
Ayrıca biz seni seviyoruz. Yani biz seni şimdiden sevdik.
Iy, vıcık vıcık tiplersiniz. Hiç sevmem. Özellikle seni hiç sevmedim Park Chaeyeon.
Nedenini biliyorum.
Nedeni neymiş?
Beni duydun.
<clears throat> Neyse, ben odama gidiyorum. Hazır olduğunuzda kapımı tıklatın. Görüşürüz. Kızlar, 2010 yılına geri döndüğümüz için biz de Blackpink gibi birer kahin miyiz? Sanırım evet. Ama 2016 yılından 2010 yılına döndüğümüz için daha ilerisini bilemiyoruz.
Önümüzdeki 6 yılda neler olacağını biliyoruz yani.
Bu çok korkutucu ve üzücü. Hayaletli oda.
Ceza odası. Kapı önünde duracağımıza içeri girelim bari. Sonuçta sabaha kadar buradayız. Yangın.
Ne oluyor? Ve Blackpink'in ölümü. Ardından da biz kaçırılacağız.
Hayır, buna izin veremeyiz.
Doğru. Her şeyi tersine döndürmeliyiz. Artık neler olacağını biliyoruz ve ona göre hareket edeceğiz. Gözden kaçırdığınız bir şey var ama.
Nedir?
Eğer biz tüm anılarımızı hatırlıyorsak, Jack de tüm anılarını hatırlıyor olmalı. Yani onlar da önümüzdeki yıllarda neler olacağını biliyor. Evet ve nasıl hareket edeceğimizi tahmin edecek. Çok daha dikkatli olmalıyız. Muhtemelen daha farklı planlar yapıyordur.
Kızlar?
Black?
Az önce neler oldu?
Daisy?
Jack.
Biz az önce X evreninde yurt odasındaydık. Neden kendi evrenimize döndük ki? Görünüşlerimiz de eski zamanlardaki gibi. Bunun tek bir anlamı var ve en az paralel evrenler kadar akıl almaz bir durum.
Zamanda geriye gittik.
İyi de bu nasıl oldu?
Daisy, sen son olanları hatırlıyor musun?
Hatırlamasam sana Jack der miydim?
Tüh be.
Black, Daisy sana neden Jack dedi?
Çünkü gerçek ismi Jack. O da bu evrene X evreninden geldi. Tıpkı benim gibi. Ve size isminin Black olduğunu söyleyerek sizi kandırıyor.
Daisy delirdin mi?
Senin sayende bu evrene geldiğim için çoktan delirmiş olmalıyım.
Bizi yıllarca kandırdın demek.
Siz onu dinlemeyin.
Kime inanacağımızı şaşırdık.
Sizi X evrenine gönderen kimdi? Bendim. O yüzden tabii ki bana güveneceksiniz.
Biz geçmişe gittik. Ama kaç yılındayız?
Hepimiz hala Y evrenindeysek 2010 ile 2016 yılları arasında bir zamandayız demektir. Yani hala Black elimizde ve... Daisy? Daisy nerede?
Az önce gitti. Fark etmedin mi?
Bu açma yeri neredeydi?
Açma düğmesi önceden farklı yerdeydi. Planlarımı uygulayıp yeni bir evrene beraber gidene kadar sen bu odada kalacaksın.
Kızlar, Black yalan söylüyor. Yani Jack. Bu durumda ne yapacağız? Hiçbir şey. Nasıl? Ne yapabiliriz ki? Çekiç onda ve muhtemelen bizi yine X evrenine gönderecek. Biz de yeniden amacımıza ulaşacağız. Ama Jack'e karşı gelirsek hiçbir çıkarımız olmaz. Jack'e uyacağız yine yani. Aynen. Ama ona Jack demeyin. Black deyin ki ona inandığımızı düşünsün. Gerçek Black nerede ki o zaman? Bilmiyorum. Onu bulup kurtarmamız gerekmez mi? Arkadaşımız sonuçta. Biz hiçbir şey yapamayız. Ama o bizim arkadaşımız. Sadece kendi amacımıza odaklanalım.
Ben 2008 yılının başına dönmeyi planlamıştım. Nasıl 2010 yılına döndük? 2008 yılına dönüp kız kardeşim Pink'i kurtarmayı ve her şeyi tersine döndürmeyi planlıyordun ama kazdığın kuyuya düştün. Yine düzgünce bir icat yapmayı beceremedin. Her zamanki gibi. Hala bir tutsaksın ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Zamanı geriye aldığın için de çekici tekrar en baştan geliştirmek zorundasın. Benim anlamadığım şey, madem geçmişe gittik, nasıl her şeyi hatırlıyoruz? Portaldan geçen herkes yaşanılanları hatırlıyor. Madem öyle, sen nasıl hatırlıyorsun?
Bildiğim kadarıyla sen hiç portaldan geçmedin. Hatta sana zarar vermesin diye ilk Pink geçmişti portaldan. Aslında Pink'ten önce portalı denemek için ilk ben geçmiştim portaldan. Ama endişelenmesin diye bunu Pink'e söylememiştim. Bu yüzden ben de her şeyi hatırlıyorum. Senin de her şeyi hatırlaman iyi oldu. Çünkü bu şekilde çekici daha hızlı onarıp çok daha hızlı bir şekilde yeni bir evren bulabileceksin. Benim zamanım bol. Sayende. Yeni bir evren buldum. Ne? Bir dakika. Ne ara buldun? Aslında çoktan buldum fakat sana söylemedim. Çünkü X evreninden kaçırdığın Jennie, Jisoo ve Lalisa'yı denek olarak kullanmanı istemiyordum. Yani bana senelerce bunu söylemedin. Evet ve şimdi söyledim. Evrenin ismi ne? Z evreni. Z evreninde ailemiz bizi terk etmiş mi? Hayır. Çok iyi. Z evreni için X evrenindeki kızları değil, beni denek olarak kullan ve bu evrenden bir an önce git. Bacağındaki zinciri çıkarır çıkarmaz planlarımı alt üst edersin. Olmaz. Ben kimi denek yapacağımı çok iyi biliyorum.
Biz geldik. Binadaki salonları görmek istemiyoruz. Ben de sizi gezdirmek istemiyorum ama YG size salonları gezdirmediğimi duyarsa...
Biz ona bizi gezdirdiğini söyleriz, merak etme.
Bize güven, tüm salonları biliyoruz. Pardon? Size neden güvenecekmişim? Daha bugün geldiniz ve sizden hiç hoşlanmadım. Özellikle de şu sarı kafadan.
Her şeyini bildiğimiz için bana sarı kafa dediğin halde sana kızamıyorum, Black.
Siz benim hakkımda ne biliyorsunuz ki?
Senin bildiğinden çok daha fazlasını.
Hah, ufak da civcivler yesin. Madem odaları gezmeyeceksiniz ben de biraz şekerleme yapayım. Bu arada akşam 6'da toplantı odasında buluşuyoruz.
Sakın geç kalmayın.
Yoksa ilk kuralı çiğnemiş olursunuz. Sorusu olan? Akşam 6'da toplantı odasında buluşuyoruz. Sakın geç kalmayın yoksa ilk kuralı çiğnemiş olursunuz. Sorusu olan? Dejavu mu yaşadım ben az önce? Sizin bu saatte ne işiniz var? 6'da gelmeliydiniz. Ne olur ne olmaz diye bir saat erken geldik. Bunlar neden sürekli bana sırıtıyorlar ki? Kızlar, bence Blackpink'e her şeyi anlatmalıyız.
Ya inanmazsa?
Ona gelecekten geldiğimizi kanıtlamalıyız. Örneğin hayaletli dans salonu. Black'in bizi odaya hapsetme planını biliyoruz ve bunu yakın bir zamanda yapacak. Ona bunu anlatabiliriz.
Ya da arkadaşı Park Chaeyeon'la ilgili her şeyi bildiğimizi söyleriz.
Geleceği gördüğünü bildiğimizi de söyleriz. Black, biz gelecekten geliyoruz.
Aslında biz geçmişe gittik ama senin açından bakacak olursak Jennie haklı. Gelecekten geliyoruz. Kafa mı buluyorsunuz benimle?
Aslında biz seninle yıllarca stajyerlik yaptık ve ardından yakın arkadaş olduk.
Ama sonra sen öldün. Daha doğrusu öldürüldün. İkiz erkek kardeşin tarafından.
Senin geleceği gördüğünü ve benim paralel evrenden gelen versiyonumla arkadaş olduğunu biliyoruz. Ve arkadaşın Cheon ortadan kayboldu. Ona çok benzediğim için de benden hoşlanmıyorsun. Ona tıpatıp benzemem çok doğal çünkü benim Y evrenindeki halim. Biz X evrenindeyiz.
Kızlar çok karışık anlattık. Black'in kafası karıştı. Şimdi ben her şeyi en baştan anlatıyorum.
A few moments later.
Siz cin falan mısınız? Anlattığımız şeyler çok saçma ve karmaşık, biliyoruz. Ve inanırsam beraber hareket etmemiz daha da kolaylaşır ve her şeyi düzeltebiliriz. Böylece senin hayatını kurtarabiliriz. Benim biraz düşünmem gerek. Hala inanmıyorsan sana kanıt gösterelim. Nasıl bir kanıt? Kamera şakası falan bu. Değil mi? Keşke öyle olsa ama maalesef değil. Bu Daisy. Şimdi inandın mı Black? Sanırım altıma işedim.
Sizce inanacak mı?
İnanmaması için bir sebep yok ki. Her şeyini bildik. İnanmaması saçma olur. Size inanıyorum. Geleceği değiştirmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Yedek çekicin tamiri henüz bitmedi. Ama yakında X evrenine gidebilirsiniz. Tekrar X evrenine gitmek istiyor musunuz?
İstiyoruz tabii ki. Bu kadar erken gideceksek stajyerliği onlar değil de biz yapacağız ama.
Bunun bir önemi var mı? İsterseniz idol olmazsınız. Her türlü buradaki hayatı yaşamayacaksınız. Özgür olacaksınız.
Jack doğru söylüyor. Zaten burada yaşayamıyoruz. Seçme şansımız yok.
Jack mi? Ben Black'im.
Jack olduğunu anladık. Zorlamaya gerek yok. Zaten senin dediğini yapmak dışında bir seçeneğimiz de yok.
Arkadaşınız Black'ten ne kadar çabuk vazgeçtiniz öyle. Sizi iyi eğitmişim. Tekrar X evrenine gidip özgür olacaksınız. Fakat bunun karşılığında X evrenindeki Blackpink'i bana getireceksiniz.
Neden kızları değil de Blackpink'i getiriyoruz?
Zamanda geriye gittik ve planlar değişti. Kızlar planlarımı alt üst ediyor. Onlara ihtiyacım yok. Denek olması için tek kişi yeter bana. Ama dikkatli olmalısınız. Black geleceği görüyor. Sadece geleceği görmekle de kalmıyor.
En son buraya geldiğimizde sen yurtta tek başınaydın Black.
Ve paralel evrenden gelen versiyonlarımız seni öldürmek için odanda yangın çıkarmışlardı.
Neyse ki sadece küçük bir yanık iziyle atlattın. Sonuçta şu an buradayım. Ah, Black, ne oluyor? Yine bir şeyler mi görüyorsun? Şu sıralar sadece uykudayken geleceği görüyordum ama kötü şeyler görmüyorum. Bu sefer de sizi gördüm. Eğer tehlikeli şeyler görecek olursan mutlaka bize haber ver. Tamam.
Ah, şimdi ne oldu? Yine mi ağrı girdi?
Evet. Ama bu sefer başka bir yerime. Birkaç saat önce yediğimiz noodle'lar dışarı çıkmak istiyor. Acil tuvalete gidip tatlı için yer açıp geliyorum. Black nerede kaldı? Az önceki kıvranışına göre büyük tuvaleti vardı.
Ama yine de bayağı uzun durmadı mı sizce? Ben gidip bakıyorum. Kızlar, Black hiçbir yerde yok.
Ne?
Günaydın.
Jack? Senin burada ne işin var? Daha doğrusu benim bu vaziyette senin yanında ne işim var?
Kızlar sana kim olduğumu anlatmadı mı?
Anlattı da. Yoksa sen o Jack misin?
Tam üstüne bastın.
Bunca zaman sınıf arkadaşıydık ama aslında ikizmişiz. Nasıl fark etmedim?
Al benden de o kadar. Yalnız bu durumda asıl şaşırman gereken şey bizim sınıf arkadaşı olmamız değil.
Vakit kazanıyordum.
Evet, fark ettim. Sonuçta ikizimsin.
Beni neden bu evrene kaçırdınız?
Benim yerime portaldan geçeceksin. Bir nevi denek olacaksın. Sana bir şey olmazsa portaldan ben geçeceğim.
Özellikle beni seçmenin bir nedeni vardır herhalde.
Belki Z evrenine benimle gelmek istersin. Z evrenindeki versiyonlarımızın yerine geçer ve ebeveynlerimizle...
İstemiyorum. Ben X evreninde yaşıyorum. Ben Z evrenine ait değilim.
Bundan sonra oraya da ait olmayacaksınız. Yine de sen bilirsin.
Şifreli konuşma. Ne demek istiyorsun?
Yakında anlayacaksın.
Öf, yakında anlayacaksam neden önceden lafını açıyorsun ki?
Hala paralel evrenleri görüyor musun?
Nasıl?
Sanırım paralel evrenleri gördüğünü bile anlamamışsın.
Ben geleceği görüyorum, paralel evrenleri değil.
Hayır. Aynı zamanda paralel evrenleri de görüyorsun.
Diyelim öyle. Bunu sen nereden biliyorsun?
Kızlar sana anlatmıştır. Seni sürekli kaçırıyorduk ve kızlara bize anlatırsan arkadaşlarına zarar vereceğini söylüyorduk. Aynı zamanda bize paralel evrende neler olduğunu, hangi evrende kimin olduğunu da söylüyordun. Black bu sayede Z evrenini buldu.
Bu rüyalarımda neden anlamsız şeyler gördüğümü açıklıyor sanırım.
Black nereye kaybolmuş olabilir?
Çok belli değil mi?
Y evreninden gelip Black'i kaçırdılar.
Onu yalnız bırakmamalıydık. Öncelikle sakin olalım.
Bir planım var gibi Jisoo.
Hiçbir planım yok.
Sizin burada ne işiniz var?
Jack, arkadaşınız Blackpink'i kaçırdı. Kaçırıldığını biliyoruz ama bunun sizin yapmadığınızı nereden bileceğiz? Jack, arkadaşımız Black gibi davranıyor. Black'i bulup onu kurtarmamız gerekiyor. Eğer biz size arkadaşınız Blackpink'i kurtarmanıza yardım edersek, siz de Black'i bulmada bize yardım edersiniz diye düşündük. Doğru düşünmüşsünüz de size nasıl inanacağız? Size çekici vereceğiz ve paralel evrene gideceksiniz. Çekici verdiğimiz için de geri dönebileceksiniz. Bizim tek amacımız arkadaşımız Black'i kurtarmak. Bizim de tek amacımız arkadaşımız Black'i kurtarmak. Yani Blackpink'i. Y evrenine siz de bizimle beraber geleceksiniz değil mi? Hayır, biz burada kalmalıyız. Neden? Çok saçma. Kesin tuzak. Çünkü çok fazlayız. Bu kadar kişi portaldan geçersek içimizden birine zarar gelebilir. Portal bunu kaldıramayabilir. Zaten size çekici vereceğiz. Neden şüphe duyuyorsunuz ki? Neden mi şüphe duyuyoruz? Şu an kanlı canlı karşımızda olsa bile arkadaşımız Blackpink'i öldürdünüz.
Ama Jack'i Black sanıyorduk ve onun aklına uyduk. Beyniniz mi yoksa sizin de Jack'in aklına uydunuz? Empati kurmamızı istiyorsan Jack'le de empati kuralım o zaman. Ne yapsın çocuğun ailesi yok deyip üzülebiliriz ama bu onu haklı çıkarmaz. Tüm insanlar zincir gibi birbirine bağlı. O zaman kimsenin suçu olmazdı.
Yardım etmeyecek misiniz yani? Kızlar, tuzak olup olmadığından emin olamasak da Blackpink'i tekrar ölüme terk edemeyiz. Bize ihtiyacı var. Rose.
Beşinci üyemizi orada öylece bırakamayız. Bize çekici verin.
Şimdi portalı açacağım ve sen de yavaşça içinden geçeceksin.
Arkadaşımızı bırak.
Sen bırak dediysen hemen bırakırım Jennie.
Black hemen yanımıza gel. Çekiç bizde.
Bu portal niye açılmıyor? Tuzak bu. Bize sahte çekici vermişler.
Nasıl plan ama? Artık 5 tane deneyim var.
Yaptığımız şey hiç içime sinmiyor. Benim de öyle. Lalisa, ne yaptın? Biz artık bu evrene aitiz. Ah,
Black iyi misin?
Bir şeyler mi gördün yine? Uzun siyah saçlı bir kız vardı. Sandalyeye bağlıydı ve ölmüştü. Sözleşmesini yaktığımız hayalete benziyordu.
Bu Daisy. Daisy?
Jack,
Daisy? Daisy iyi misin?
Jack, orada mısın? Jack,
Daisy önündeyim. Göremiyor musun?
Jack, orada mısın?
Hayır, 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 hayır. Şimdi olmamalı. Daha beraber yeni bir evrende en baştan başlayacaktık. Bedel ödemek için çok erken. Eğer Daisy bedel ödüyorsa ben de her an ödeyebilirim. Hemen gitmem gerek. Özür dilerim.